Merhaba, programa hoş geldiniz. Türkiye'de problem bitmiyor. Problem e, yaratıyoruz. Bir tartışma konusu yaratıyoruz. Ondan sonra birkaç gün konuşmamız gereken konuları bir kenara atıp bunları konuşuyoruz. Bu, bu çok kolay bir şey Türkiye'de. Yani e, şimdi Devlet Bahçeli'nin söylediği Cumhurbaşkanı yardımcısının e, birinin iki tane olmalı, birinin Alevi, birinin Kürt olmalı e, lafı bir kesimi şaşkınlığa çevirdi, bir kesimi kızdırmaya başladı. Bunlardan en çok kızan da Levent Gültekin oldu. Levent Gültekin uzun zamandır Erdoğan'ın Saddamlaştırılması e, konusuna değiniyor. Türkiye'nin işte Iraklaştırılması, Orta Doğulaştırılması konusuna değiniyor. Bu çok ağırına gidiyor. Türkiye Orta Doğu mu değil mi tartışması pek yapılmıyor ama Türkiye Orta Doğu'nun bir parçası. Esasında Orta Doğu'nun bir parçası mı yoksa e, yani şöyle söyleyeyim. Sorun Orta Doğulu olmakta mı yoksa başka bir şeyde mi? O başka bir şey ne? Yani Orta Doğulu olmanın e, getirdiği sorunlar ne? Orta Doğulu olmak mı yoksa İslamiyet mi Orta Doğu'nun bir takım şeylerini engelliyor, bir takım nasıl söyleyeyim gelişmesini engelliyor, bir takım modernleşmeye doğru adım atmanın önünde bir engel oluyor. Bunu tartışmak gerektiğini düşünüyorum. Ben artık dünyada İslam ülkeleri dahil olmak üzere yani e, İslam'la yönetilen ülkeler ve halkının büyük bir çoğunluğunun İslamiyet'e inanan ülkeler. Bunlar iki grup ama çok bir şey fark etmiyor. Mesela Türkiye ikinci gruba girmesine rağmen Erdoğan birinci grubun lideri olmaya çalışıyor. Türkiye'nin sorunu burada mı esasında? Erdoğan İslamiyet'e gerçekten çok inandığı için mi birinci grubun dolayısıyla birinci grubun olunca ikinci grubun da lideri olmak istiyor? Yani gerçekten İslamiyet'e bir e, akıl almaz bir bağlantısı mı var? Bu kadar üç kağıt, bu kadar e, dolandırıcılık üzerine dedikodular, bu kadar birdenbire belediye başkanlığından itibaren yavaş yavaş zengin, milyoner, milyarder, belki de şu anda milyarderi geçti, trilyoner safhasında. Bunları İslamiyet'e inandığı için mi böyle bu kadar kolay başardı acaba?
Yoksa bir takım oyunlar mı döndü? Yani Türkiye'nin ve dünyanın, yani Orta Doğu'nun sorunu Orta Doğulu olması mı? Türkiye'nin Orta Doğululaştırılması mı? Yoksa İslamiyet'e inanmasından itibaren, geçişinden itibaren bütün Orta Doğu'nun yaşadığı zorluklar mı? Mesela çok sık söylediğimi söyleyebilirsiniz ama Türkiye bundan kurtulamayacak. Ee, Arap ülkeleri bundan kurtulamayacak. Matbaanın yasak olması mı? Dünyadan bir haber yaşayan bir ülkenin Orta Doğulu olup olmaması çok mu önemli, yoksa bunu gelişmesini İslamiyet mi önlemiş? Bir takım şeyleri canavar olarak görmek, fotoğrafı bile yasaklamak, hele kadına iyice tam yasak, resmi yasaklamak. Bunlar Orta Doğu'da doğduğun için mi oluyor, yoksa Orta Doğu'nun Müslümanlaştığı için mi oluyor? Levent Gültekin bunu anlayamıyor galiba. Yani e, Erdoğan'ın Saddamlaşması. Evet. Alparslan Türkeş çok mu demokrattı? Saddamlaşması için e, Erdoğan gibi mi olması gerekiyordu? İslamiyet falan filan daha mı iç içe olması gerekiyordu? Alparslan Türkeş'in dünya görüşü neydi? Türk İslam sentezi. Peki bu Türkiye'nin yönetil, yönetilme biçimi esasında yıllardır devlet tarafından yönetilen Türkiye'nin Baas mantığından çok farkı var mı? Biz Baas rejimi işte e, Esad, baba Esad, oğul Esad, işte ne bileyim ben böyle söylenip duruyoruz. Ne bileyim ben işte Irak diyoruz. Ne farkı var? Devlet tarafından istenilenin istediği şekilde yapıldığı, hükümet tarafından yapılmıyorsa o hükümetin devrilip gene Baas sistemi gibi benim dediğimi yapacaksın diye darbelerin yapıldığı bir ülke Orta Doğulaşmamış mıdır zaten? Ya, o mantıkla yani o İslami e, eğitimsizlikten dolayı bu kafada isyan etmeden devam etmemiş midir? Darbelere ses çıkartmayan bir toplum zaten Baas rejimine evet dememiş midir? yirmi yedi Mayıs'ta başbakanını seçtiğin başbakanını asan bir hükümete, bir şey devlete isyan yoksa senin yeniden Baas şeyman, e, Orta Doğulu olman, olup olmamanın çok önemi var mı? Eğitim sistemine bakıyorum. Yani eğitim sisteminde garip bir şekilde ilk onda bir tane İslami ülke yok. Son dönemde eğitimini yükselten Birleşik Arap Emirlikleri ile Katar var. Ama onun dışında Türkiye kaçıncı sırada biliyor musunuz dünya listesinde? yüz dördüncü sırada. Sen yüz dördüncü sırada dünya eğitiminde ülkeler arasında yüz dördüncü sırada olmakla Hiçbir şey yapamayacağını kendini eğitmedikten sonra, kendi eğitim sistemini düzeltmedikten sonra mümkünatı yok, hiçbir noktaya gelemeyeceğini bilmek zorundasın. Bunun nedeni de eğitim sisteminden tutun da gazeteye, kitaba kadar her, binde birinin kitap okuduğu, önceki gün programda söyledim. Binde bir kitap okuyorsa bu ülkede Erdoğan'ı seçmek zorunda o toplum. Beni seçecek hali yok. Yani benim öylesine örnek verdim. Hiç öyle bir hayatta aman yanına bile yaklaşmam. Ama yani aklı başında bir insanı getirip de bir noktaya, bu ülke, bırakın sosyalistleri, komünist partileri falan filan. Bu ülke Erdal İnönü'ye da tahammül edemedi ya. Bu ülke Erdal İnönü'ye tahammül edemedi. Bu ülke Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adayı olmadan önce Alevi tartışmasını C H P'lilerle beraber başlattı. C H P'nin içerisindeki bir takım insanlarla başlattı. C H P'den ayrılanlar, C H P'den kovulanlar hemen televizyonlara çıkıp. Bunlardan bir tanesi de Levent Gültekin. Bundan dolayı olup olmadığını söylemiyor. Hayat boyu da söylemeyecek ama bu işte Türkiye Orta, Orta Doğulaşıyor, Baaslaşıyor, Erdoğan Saddamlaşıyor. Gerekçe neydi o zaman Levent Gültekin'e soruyorum ben. Gerekçen neydi Kemal Kılıçdaroğlu'na Alevi olması dışında, Dersimli olması dışında itirazının nedeni neydi? Halk niye seçmeyecekti? Bunlardan dolayı seçmeyecekti. Sen de buna ön ayak olanlardan bir tanesiydin. Sana göre işte Saddamlaşan Erdoğan'ın kalmasının nedenlerinden bir tanesi de sensin mesela. Kemal Kılıçdaroğlu çok mu demokrat diyorum? Yani hep bana diyorsunuz ya çok savunuyorsun. Ama tercihim olacaksa Millet Meclisi'nde değil ama Cumhurbaşkanlığında böyle bir tercihe elli artı bire mecbursam, sistemi de tek başıma değiştiremiyorsam, değiştiremeyince oy vermemenin de hiçbir anlamı olmadığını, oy vermemenin öbür tarafa yaradığını biliyorsam tercihim Kemal Kılıçdaroğlu olacaktır. Bana gerçekten demokrat olduğunu söyleyip de Kemal Kılıçdaroğlu'na o dönemde karşı çıkanlar bu sisteme evet diyenler değil midir? Yani şimdi ben verdim demek hiçbir şey çözmez. Belki de vermiştir Kemal Kılıçdaroğlu'na Levent Gültekin ya da benzeri gibi kişiler, tek başına Levent demeyeyim çünkü onlarca insan televizyonlara çıktılar. İYİ Parti'nin kurulmuş bir mekanizma olarak yapacağını, derin devletin işte o Baas rejiminin, o seçimler Baas rejimi seçimleri değil midir? Sinan Oğan ve işte o öbür Ümit Özdağ olayı. Beraber ayrı aday çıkartıp Sinan Oğan partili de değil ama yüzde beş alıp sonra iki buçuk iki buçuk oralara bölmeleri.
Bir Baas rejimi olayı değil midir? Onun için sorun Orta Doğu'da değil sanıyorum. Bizim İslamiyet'le beraber başlayan eğitimsizlik sistemimizde çözülmesi gerekiyor. Çünkü Orta Doğu İslamiyet öncesi hiç de böyle değil diye düşünüyorum. Tamam, içinden bir sürü padişah, ama padişah diyorum. İşte peygamber çıkartmış falan filan ama eski İran'a bakıyorum. İran'ın tarihine bakıyorum eski İran'da. Yani yurt dışındaki İranlı arkadaşlarımla konuşuyorum ediyorum. İşte böyle bir sistem değil. Önceden onlardan dinlediğim tarih. Ama buraya geliyorum. Yok yani e, orada Orta Doğulu olup olma. Orta Doğuluyuz. Ama bizim Orta Doğulu olmamız, coğrafi olarak Orta Doğulu olmamız engellemiyor bizi. O İslami sistemi yenilemediğin müddetçe, sen onu biraz modernleştiremediğin, medeniyetin şartlarına göre, günün teknolojinin şartlarına göre bir sürü şeyi tartışmadığın müddetçe, her şeyi yasak hala sokakta e, hayvan kestiğin sürece ve buna çocukları inandırdığın sürece, gökten koyunun indiğini ya da koçun indiğini inandırdığın sürece o çocukları hiçbir noktaya getiremezsin. Mesela tartışma yedi yüz on dokuz çocuğun birinci olmasıyken, eğer yedi yüz on dokuz çocuğun içinden kaç tanesinin İmam Hatipli olup olmadığını tartışmanın bir anlamı yok. Bir tane, beş tane, yüz tanesi falan önemli değil. yedi yüz on dokuz çocuk birdenbire beş yüz tane soruyu ya da elli tane soruyu hepsini beş puan nasıl alırı tartışmadığın müddetçe, bu çocuklar benim liselerimden, benim dünya görüşümden olsaydı sorun olmayacak gibi tartıştığın müddetçe hiçbir şeyi çözemezsin. Sen hala ülke olarak, komşun olarak yüzde altmış altı oranında, yüzde yetmişe yakın bir oranda Kürt komşum olmasın, Ermeni komşum, Rum komşum olmasın diyorsan zaten senin Orta Doğulu falan olup olmamanın hiç önemi yok. Sen kafa olarak hiçbir şeyi çözememişsin. Eğitimde yüz dördüncüsün, üniversitelerin yok, ilk beş yüzde yok. Bir dönem hiç olmazsa bir parçacık arada yüzüncü, iki yüzüncü falan giren üniversiteler vardı, kalmadı. Sen Cumhurbaşkanı olarak her ile bir üniversite açıp onları sonra iki üniversite, üç üniversite yapıp en fazla üniversite sayısına sahip olan ülke olmaya gidersen eğitimden hiçbir şey anlamamışındır demektir zaten. Bu toplumda bunu marifet sayıp bu adama oy veriyorsa bunun işte Orta Doğululuk bu. İşte Baas rejimi dediğim bu. Erdoğan neye hakim? Ya da Erdoğan'dan önce Turgut Özal neye hakimdi? Sonuçta darbenin başbakan yardımcısıydı ya. Darbenin başbakan yardımcısıydı ve söylediği ekonomik politikanın uygulanması için darbe yapılması gerekiyordu. Buna razı olup ülke yönetildi burada. Bu Baas rejimi değil mi? Vay efendim, Devlet Bahçeli bir Alevi bir Kürt deyince İşte biz daha çok Lübnan olacakmışız. Keşke Lübnan olabilsen bir parça. Lübnan kadar medeni, yani bir dönem işte Hristiyanına, işte şeyine, başka etnisitelere medeni bakabilsen keşke. Yani bunları yapamıyorsun. Yapmasına da pek için el vermiyor. Sorun çıkartmak için. Ha ben inanıyor muyum bir Alevi bir şey, yani bir Kürt Cumhurbaşkanı yardımcısına? Hayır, inanmıyorum. Böyle bu saçma sapan, ama bu saçma sapan tartışma bilerek ortaya atılıyor zaten. Senin gibiler ana meseleyi bıraksın da bunu tartışsın diye. Yani şu andaki Cumhurbaşkanı yardımcısı Kürt zaten. İki tane olsaydı belki Devlet Bahçeli'nin yaptığını Erdoğan yapacaktı büyük bir olasılıkla. Ama Abdülkadir Selvi ama başkasını bir, bir şekilde oraya Cumhurbaşkanı yardımcısı diye atacaktı. Şimdi bütün o danışmanların içerisinde yok mudur zannediyorsun? O eski T K P'li işte Mehmet Uçum. Dünkü Serdar'la programda beşinci Lenin diye yazdım ama tabii e, hep Vladimir direkt aklımda, bir de İlyiç'i var. Vladimir İlyiç Lenin beş ile altıncı Lenin arasında, beşinci altıncı Lenin arasında kalmıştır belki de Mehmet Uçum. O aman altıncı esprisi de yapılırdı. Onu e, es geçmiş olmayayım. Önce bu sorunları çözmek zorunda bütün Orta Doğu dünyası, Arap dünyası, İslamiyet'le yönetilen, sözüm ona laiklikle yönetilen ama toplumun bütün isteklerinin İslamiyet üzerinden e, yönlendirildiği ülkeler, hepsinin bunu çözmesi gerekiyor. Onun dışında siz, İslamiyet bir devlet dinidir çünkü. En başta söylemem şimdi gerekeni şimdi söylüyorum. İslamiyet sonuçta bir devlet yönetme dinidir. Hristiyanlık bunu çözdü. Evleneceğin, boşanacağın şekline kadar Kur'an-ı Kerim'de vardır. Mirasın kadınlara payının, tecavüze uğrayan kadınların nasıl haklı olabileceğine kadar ceza yasası gibi, Türk Ceza Kanunu, T C K gibi bir anayasan var senin. İslam'a inananların sorunu bu zaten. Biz inandığımız için bizim anayasamız var. Ayrıca anayasa yazdığınızda bizim anayasamızı bozuyorsunuz sıkıntısı var. Şu anda yavaş yavaş medenileşmeye çalışan, işte kadınlara araba kullanma hakkını falan vermeye çalışan ülkelerde böyle sorunlar var. Çünkü bu öyle yetiştirdiğin çocukları dört yaşından beş yaşından itibaren Kur'an-ı Kerim'le yetiştirdiğin çocukları değiştirmen o kadar kolay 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 olmuyor.
Niye Arapların ve İranlıların parası olanlar çocuklarını yurt dışına gönderiyor, okutuyorlar? Niye? Niye İngiliz'de işte Cambridge Üniversitesi'ne gidiyorlar yine bilmiyorum. Erdoğan niye çocuklarını İlahiyat Fakültesine göndermedi de Amerika'ya gönderdi? Bu kadar dinine şey olan birisi. İlahiyat okutması gerekmiyor mu Erdoğan'ın? Hayır. Ama bu sorun ciddi bir sorun. Biz zaten kuruluşundan itibaren Baas sistemiyle yönetiliyoruz. Erdoğan'ın Saddamlaşmak için çaba göstermesine gerek yok. Gerek yok. Sen başbakanını ve iki bakanını asmış bir ülkesin. Ve bunun arkasından da o gün, yani darbe gününü de yıllarca bayram diye kutlamışsın. Şimdi on beş Temmuz'u kutluyorsun. Bakmayın anma dediklerine, kutluyorlar. Onu yendikleri için kutluyorlar. Sen Orta Doğu'da coğrafi olarak bulunmaktan değil, İslamiyet'i çözemediğin, yenileyemediğin, günümüz şartlarına göre yenileyemediğin sürece bunu otuz yıl sonra da elli yıl sonra da tartışacaksın. Evet, programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.